Hadi gel yürü, o tarafa geç. Gel. Ervanur.
Bundan alalım mı?
Hayır gel.
Bakıyoruz. Var ama. Ama böyle değil. Değişik.
Gel bir dakika dur bakalım neler varmış.
Mavi olur.
Neler varmış oyuncaklardan.
Siz de olur. Çok güzel şeyler var.
Barbie evi hangisiydi? Şu muydu?
Yok.
Bu ne?
Lego. Lego.
Lego mu o?
Var var var. Var.
Ev hangisi? Ha şu şuymuş, ev alalım mı?
Elektrik. Hayır. O ev kapanıyor. Onlar eşyaları. Evin eşyaları onlar. Bak elektrikli süpürge.
Şunu alalım mı? Bunda bebek de var. Ama bir
Elektrikli. Bak. Bak elektrik.
o değil, o değil. Tabii arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz dedi.
Elektrikli süpürge. Elektrikli süpürge çok güzel bizim evim.
Dur bakayım, bir çocuk da kaldı orada. Dur bakayım.
Aa, bir de var.
Dur geleceğim geleceğim dur.
Bir de var burada. Bir de var.
Ütü de var değil mi? Başka ne varmış?
Bir de bu var, bu var.
Dikiş makinesi. O dikiş makinesi, o elektrikli süpürge galiba.
Bu da. Bu. Aa! Bu neymiş?
O ne?
Barbie.
Benim evim. Bak şöyle bir şey alalım mı? Dur doksan altı. Şunun şeymiş.
Barbie evi kapanan. Kapanıyor.
altmış bir.
Bak bu Barbie.
Ervanur.
Ne buldum gel.
Efranur. Gel bir gel. Bunu alalım mı?
Onlar ki.
Oraya koyma, oraya koyma. Dur düşürsün, dur.
Aa, bu, burası değil.
Ver, ver. Şurada, şurada, şurada. Ver bakayım onu. Bak bir dakika dur. Ver bir dakika dur.
Aa, ben de buldum.
Gel.
Aa, bak batıyor. Evet telefon arayalım mı? Ama bak bu gidiyor, bu çıkmıyor diye.
Kızım. Şşş. Şeye dokunma. Dokunma.
Ne güzel şeyler.
Bak bunu alacağız. E, elleme onu, elleme, elleme.
Şimdi değil.
Şimdi, şimdi. Güzel mi?
Bu değil.
Hangisi?
Ya bu değil. Sen hep bunlar sanıyor. Bunlar eşyalar.
Sen ne istiyorsun peki?
Bilmiyorum, yok.
Tamam bunu alalım. Bir dakikada başka bir şey alırız.
Almayacağım.
İçine bak, mutfak eşyaları da var. Gördün mü?
Burada şey var. Bence Barbie yok.
Bak bakayım bir. Tut bakayım bir. Bana doğru tut bakayım bir.
Ev değil bu.
Bana tut bir.
Bu ev değil.
Efra. Tut bakayım bana doğru bir. Öyle değil.
Önünü önünü.
Önünü tut bakayım bir. Şöyle ne varmış? Tut bakayım böyle. Dur. Annene gösterelim dur.
Bak bir, bak bir.
Neler var? Bir sürü şeyler.
Bana bak doğru. Heh. Tamam.